Evet arkadaşlar, bugün uzman V S'ye rakip çıkıyoruz. Biz şimdi kolalı lip balm alıp onu açacağız. Ama <laughs> dur. Vazelin de şimdi okuldaki popüler, şimdi artık bu olacak.
Biz başlatacağız.
Oha.
Ama vazelin gibi vibe veriyor bu arada.
Rengi nasıl? Yok ki.
Rengi yok da. Ama parlaklık veriyor hafiften. Ay çok iyi.
Çok güzel kokuyor. Herkese tekrardan merhaba. Artık ım, kamerayla çekim yapıyorum çünkü profesyonelleştim. Bundan sonra hep kamerayla çekim yapacağım. Yani görüntü kalitesi bu şekilde olacak. Videonun başındaki gibi değil. Ve bir haftalık tatilimiz bitti bizim. Yarın okul açılıyor ve okula gideceğim. Okulda da çekim yapacağım. Öyle. Video çektim İsmail.
Ya salsana beni ya.
Arkadaşlar elli bin like'a uzman V S'nin yüzünü gösteriyorum. Merhabalar, nasılsınız? Okulun ilk günü nasıl hissediyorsunuz? <laughs> Teşekkür ederim. Merhabalar, okulun ilk günü nasıl hissediyorsun? Tamam, kötü hissediyor. <laughs> Ağlayacak birazdan. Ben okulun ilk günü çok kötü hissediyorum. Çünkü çok kötü işte. Bak.
Ben şöyle gezeceğim böyle. Merhaba. Merhaba.
Duygu ve düşüncelerinizi söyler misiniz?
Zil çaldı bu arada, haberin olsun.
Evet, zil çaldı.
Ya ya. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Telefon kartı lazım. Hangisinden olsun? Fark etmez, ver bir tane. Bizde fark etmez diye bir sayı yok. Tamam, şundan olsun. Acelem var kardeşim, acele eder misin? Yok.
Nasıl çekeyim? Video çektim. Anlat. Mutlu musun?
Ee, şey çok mutluyum. İlk günümüz. Oh my god.
Benim var. Hadi bay.
Clap your hands.
Clap your hands.
<laughs>
I can see
it in your eyes.
It doesn't come as a surprise. I see you dancing like a
star. No matter how beautiful we are. For all this time, I've been loving you, don't even know your name. For